Efendim herkese yeniden merhaba. Asya'daki bu su savaşı hazırlığını takip ediyorum. Biliyorsunuz karakterim böyle. Bir haberi verdikten sonra unutmam mümkün değil. Sonrasında devamı ne oluyor, ne bitiyor? Bunları da anlatmam gerekiyor. Çünkü dün aktardım size. İran-Afganistan sınırında çıkan çatışmanın aslında haftalardır, aylardır üzerinde konuşulan, tartışılan bir su krizinden kaynaklandığını ve Helmand Nehri krizi diye adlandırdığım bu krizin yakın bir gelecekte daha büyük çatışmalara yol açabileceğini ifade ettim. Çünkü bu iki devletin de başındaki kadroları iyi kötü tanıyoruz. Bunlar daha çok dış krizden beslenen varlıklar. Yani kendi ülkelerinin içini batırdıkları için ve e, yaşanma kabiliyetlerini halklarının <clears throat> neredeyse sıfırladıkları için böyle sınırda çatapata falan bir şeyler oldu mu rahatlıyorlar. O zaman işte kamuoyunun önemli bir bölümünün e, dikkatini oradaki e, pazar yerindeki e, domatesin fiyatından alıp sınırdaki e, Taliban mesela e, gerginliğine götürmek veyahut Taliban açısından da baktığınızda adamların hayatta yapabildikleri tek şey savaşmak. Yani şu ana kadar savaşma dışında e, Taliban'dan kaynaklanan başka herhangi bir başarı öyküsünü henüz göremedi insanlık. Tam tersine her geçen gün biraz daha döküm, döküm, dökülüyorlar. Yani Birleşmiş Milletler'in, Çin Halk Cumhuriyeti'nin kısmen e, yine her ne kadar şeyse işte Rusya'nın falan e, zaman zaman böyle bir yara yapan, suman yapar gibi yardımları ve destekleri olmasa Afgan halkının büyük bir kısmı tıpkı Somali halkının büyük bir kısmı gibi çöllük bir bölgede ölüp gidecek açlıkta. Böyle yani. Ama şimdi onlar bu açlıkları, bunları neleri, şunları bunları önemsemiyorlar. Kadınlar çalışsın mı, çalışmasın mı? İşte oraya girsin mi, buradan çıksın mı, evden çıkarken yanına erkek alsın mı, almasın mı? Onlarla uğraştırıyorlar milleti. Böyle de bir garip durum. Ha derseniz ki bunlar birbirine girerse çok mu üzülürsün? Yok, pek de üzüleceğimi sanmıyorum yani. İran'da, ta, Taliban'da işte bildiğimiz e, çok özel bir din bizim İslamiyetimiz. Yani e, Anadolu e, tasavvufu, e, sünneti vesairesiyle inanılmaz barışçı, e, medeniyet üreten, E, mimarisinden sanatına her şeyiyle büyük bir mefkure İslamiyet ama işte böyle adamların elinde ne hale gör, geldiğini de hep beraber izliyoruz. Öyle. E, işin der gerçeği bu. Şimdi e, dünya da takip etmeye başladı tabii. İranlılar uyandı. Acemler uyanıktır. Böyle durumlarda bir, bir durum değerlendirmesi yaparlar. Ya dedi İranlılar herhalde. Bu Amerika paldır küldür giderken bütün silahları bunlara bıraktı. Değil mi? Şu anda, şu anda Taliban'ın elinde tank, zırhlı araç, çalıştıramadıkları helikopterler. Ama bir gün böyle bir şey savaş olsa birileri gelir çalıştırır o helikopterleri. Tank, zırhlı araç, top, Humvee'ler falan dahil on yedi nokta bir milyar dolarlık silah, savaş araç gereci var. Amerikan malının en üst şeyleri. Hani DAEŞ ele geçirmişti ya Irak'ta. Hatırlayacaksınız. DAEŞ Suriye ve Irak'ta ele geçirdiği Amerikan silahlarıyla bir anda Orta Doğu'nun en büyük üçüncü ordusu falan olmuştu ya. İşte Taliban da bu durumda. Zaten videolara bakıyorum. Bu İran sınırındaki çatışma videolarına adamlar Amerikan cipleriyle geliyor. Üstlerinde koskoca Amerikan malı ağır makinalı silahlar. Yani Amerika Taliban'da, yani Afganistan'dan çekilip giderken Taliban'a da bayağı bir kıyak yapmış, silah kıyağı. Bunu hiç konuşmamıştık bugüne kadar. Böyle de bir durum var. Şimdi İran uyandı. Dedi ki bu Taliban savaşmaktan başka bir şey bilmiyor. Benimle maraza çıkarmaya çalışıyor. Bu marazanın arkasında büyük bir olasılıkla Amerika var. Yani veyahut Amerika olacak. Öyle bir şey. O yüzden nasıl bir yumuşatma şeydi ama bu arada İran Kara Kuvvetleri Komutanı Sistan Belucistan'da e, oraya gitti ve e, yığınak yapmaya başladılar. E, ve e, Sistan Belucistan'a birlik kaydırıyorlar e, sınıra. Çünkü kötü yakalanmışlar. E, kendi toprakları üzerli, üzerindeki bir İran Devrim Muhafızları Karakolu da ağır ateş altında. Yani tam sınırdakinden bahsetmiyorum. İran'ın içindeki bir e, şeye kadar gelmiş Taliban'ın savaşçıları. O yüzden çok ciddi bir sorunla karşı karşıyalar. Fakat benim anladığım kadarıyla İran bu kadar büyük belanın içinde yaşarken bir de Taliban'la çatışmak istemiyor.
O net İçişleri Bakanı açıkladı. Olur böyle şeyler falan dedi. Hem bir yandan yığınak yapıyorlar hem bir yandan olur böyle şeyler yapmayalım. Ee, şey dedi bir e, İran Dış, Dışişleri Bakanlığı e, Güney Asya Bürosu Başkanı Seyit Resul Musevi veya Musavi neyse, İran-Afganistan çatışması iki taraf için de yıkıcı ve çok zararlı bir gelişmedir diyerek esasında İran'ın bu aşamada e, çok ileri bir kavga talebi olmadığını ifade etti. Ama gerçekten Taliban'ın yaptığı da tam bir savaş kışkırtıcılığı, çünkü e, bin dokuz yüz yetmiş üç anlaşmasıyla şeye bırakması gereken, İran'a bırakması gereken suyun yüzde dördünü vermiş. Yüzde doksan altısı kendi rezervuarlarında duruyor. Yani barajlarında. Bu arada e, iki yeni atak daha yaptı. Biri Helmand Nehri, Nehri'nde Kamal Han, Kemal Han Barajı'nı devreye soktu Taliban. Ferah Nehri üzerinde bu e, Güney e, Güneybatı Afganistan'daki arazilere göre yapılmış bir baraj. Ama aynı zamanda Farah Nehri aynı bölgenin İran tarafı tarımcıları için de çok önemli bir. Orada da yeni bir e, baraj projesi açıkladı Taliban. Anladığım kadarıyla bunlar Çin'den Min'den böyle şeyler için paralar alıyorlar. Habire oralarda bir şeyler yapmaya çalıştıklarını göstermeye çalışıyorlar. E, ve e, baktığımız zaman Taliban üst düzey komutanı Abdülhamit Horasani'nin yayınlamış olduğu bir video mesajda bugün birçok e, batılı ve e, Arap e, şeylerinde, medyasında önemli ölçekte e, kullanıldı. Diyor ki Abdülhamit Horasani, Taliban üst düzey komutanı, İran'a karşı savaşta kararlıyız. Taliban İran'a karşı Amerikan işgalcilerine karşı yaptığı savaştan daha sert bir şekilde savaşacaktır. Taliban liderliği cihat için yeşil ışık yaktığı an İran'ı işgal edeceğiz. Bu savaşta asıl düşman İran devrim muhafızları, Tugaylarıdır. Onlarla hesaplaşacağız diyor. Bu feci bir durum tabii. Yani e, halkı açlıktan ölmek üzere olan bir e, yapının hala da bu tür savaşlar arıyor olması enteresan. E, bir e, başka Taliban videosunda yine üst düzey bir komutan, ismini vermemişler haberde, yetkili bir cam kavanoza çamurlu su koyuyor. Böyle bir cam şey. Ve diyor ki Sayın İbrahim Reisi, İran Cumhurbaşkanı, elimizdeki suyu gönderiyoruz, bize saldırma, çok korktuk diyor. Yani e, aranıyorlar gördüğüm kadarıyla, aransınlar ama e, benim gördüğüm kadarıyla İran e, yetkilileri şimdilik bu konuda bir e, durum tartması yapıyorlar. Yani bu Taliban'ın arkasında bizim bildiğimiz güçler mi var? Bunlar bizi arkadan mı kuşattırtmaya ve bizi burada savaştırtmaya mı çalışıyorlar? Bunun cevabını arıyorlar. Nitekim İran eski Kabil Büyükelçisi diyor ki bu bir savaş. Bunun kabul etmesek de kaybe, e, bunu böyle kabul etmezsek kaybederiz. Karşımızdakileri iyi tanımalıyız. Şimdi sakin görünen e, bu sınır çok yakında yine canlanır, yine alevlenir diye Tahran'dakileri de uyarıyor. Enteresan bir konu. E, yirmi birinci yüzyılda muhtemel su savaşları konusunda çok derin kaygılarım olduğunu biliyorsunuz. Bu ta Rönesans Barajı Nil Nehri'nde ve burada Fırat'ın doğusunda Fırat Dicle hattı ve şimdi de işte Afganistan, bu böyle birkaç yerde daha patlak verecek gerginlikler. Su çok kıymetli oluyor. O yüzden günlük hayatınızda da lütfen dikkatli olalım ve su kaynaklarımızı kirletmeyelim. Hatta su kaynaklarımızı özel sit alanlarıyla korumaya alalım. Bunları da bu arada belirtmiş olayım. Hoşça kalın.